Yani ben latte iyi gelir, sen seversin, seni biraz toparlar diye düşünmüştüm ama galiba pek işe yaramadı ha. Ne diyorsun?
Yani pek işe yaradığını söyleyemem. Çok üzülüyorum hala. İçimdeki acı hiç geçmiyor. Sen nasıl üstesinden geldin? Yani kız kardeşinden, annenden sonra.
Hani hep ölenle ölünmüyor falan diyorlar ya. Ölünmüyor gerçekten. Ama tabii ölmediğin için daha beter bir şey yaşıyorsun. Çok özlüyorsun mesela onları. Hem de yani böyle o kadar çok özlüyorsun, o kadar çok özlüyorsun ki. Burnunun direği sızlıyor mesela. Gerçekten oluyor yani.
Nasıl geçiyor peki?
Geçmiyor. Hiçbir zaman geçmiyor. Ama yani günün sonunda bir şekilde kendini topluyorsun. Hayata geri dönüyorsun. Tam olarak nasıl hayata dönüyorsun, insanlar bunu nasıl başarıyor, nasıl yapıyorlar, ben nasıl yaptım bilmiyorum ama bir şekilde o hayata geri dönmen gerektiğini biliyorsun.
Ne haber? Bölmüyorum değil mi?
Bölüyorsun canım. Bak müsaade edersen biz burada önemli bir şey konuşuyoruz.
Ne alaka? Siz sevgili falan mı oldunuz yoksa?
Ne alakası var Elif? Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri sen?
Ne ayak o zaman?
Ya Elif, senin uğraşacak bir şeyin yok mu? Böyle canın falan mı sıkılıyor kimseyi bulamadın diye? Git başka birini bul, başka biriyle takıl. Ha bak o Oğulcan orada mesela. Git Oğulcan'la takıl. O da buraya bakıyor zaten.
Anladım yani sen git diyorsun bana.
Yani rica ediyorum diyelim.
Üf, iyi tamam be. Tek kelime etme döverim.
Ne edeceğim be? Zaten böyle çocuk tavlanır mı? Bak bir erkeğin yanında kız varsa yanına gidilmez.
Pes etmiyorum hala. Bu oyunu ben kazanacağım.
He kazanırsın. Yazık ya, çok üzülüyorum haline. Tek kalacak bu. Of. Bunun bir aşk doktoruna ihtiyacı var.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.